Megamek'ten herkese merhaba. Magazin gündeminin çarpıcı olaylarıyla karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Reyting rekortmeni dizi olan Yalı Çapkını oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir gündemimizden bir an olsun düşmüyor. Magazin gündemi ve oyuncuların fanlarının baskısından mı bilinmez ama ikilinin bitmek bilmeyen aşk iddiaları Afra Saraçoğlu'nun katıldığı gecede sorulan sorulara da yansıdı. Dizinin sezon finali yapmasının ardından Afra Saraçoğlu Yılın Televizyon Yıldızı ödülünün sahibi oldu. Tebrik ediyoruz onu buradan. Afra Saraçoğlu'na Mert Ramazan Demir'le ilgili aşk iddiası soruları sorulurken Saraçoğlu soruları kibar bir şekilde teşekkür ederek geri çevirdi. Ardından bir muhabirin tamamen soru sormak olsun diye sorduğu Mert Ramazan Demir için eşcinsel diyorlar ama sorusu Afra Saraçoğlu'nu şaşkına çevirdi. Özel bir gece için buraya geldim diyen Afra Saraçoğlu yine teşekkür ederek soruyu geri çevirdi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Sus artık.
Kes sesini demek işte.
<laughs> Erkolar kapatılsındaki baş erkek Murat Dalkılıç geçtiğimiz günlerde Berfu Yenenler'in yaptığı şakayla gündeme gelmişti. Gelmez olaydı. Erkeklere olan güvenimizi sarsaklayan Murat Dalkılıç tüm bu olayların ardından Müjde Uzman'la konserde birlikte görüntülendi. Birlikte görüntülenen ikili hakkında ortaya aşk iddiaları atılırken çiftin on yıl önce aşk yaşadığı da söylentiler arasında. on yıl önce bu hatayı yapmışsın, bir daha yapma. Şarkıcı Buray ve oyuncu Ezgi Şenler aşklarını hem paylaştıkları fotoğraflarla hem de davete el ele katılmalarıyla belgelediler. Taze aşıklar basın mensuplarına poz verirken bütün dikkatleri üzerine çekti. Öte yandan şarkıcı Buray katıldıkları davette sevgilisi Ezgi Şenler'le çekilen bu aşk dolu pozu paylaştı. Ezgi Şenler'in de aynı fotoğrafı paylaşmasıyla taze aşıklar kendilerinden bayağı bir söz ettirdi. Bu ilişkiyi güzel beğendim ben, yakıştırdım. yirmi yedi yıllık evliliklerini geçtiğimiz hafta bitiren Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ çifti birbirlerine bağlılıklarıyla dikkat çekiyor. Ve niye boşandınız dedirtiyor tabii ki. Geçtiğimiz günlerde Mehmet Aslantuğ'un iş insanı Gözde Akpınar'la aşk yaşadığı iddia edilmişti. Ben iddia etmiştim hatta bunu. Mehmet Aslantuğ bu iddialara sert bir dille cevap verirken eski eş Arzum Onan'dan da destek geldi. Arzum Onan Aslantuğ'un iddialara cevap verdiği paylaşımının altına her zaman yanındayım, açıklama yapmaya ihtiyacın yok, kalp mesajıyla benim kalbimi pamuk gibi yaptı. Dakika başı boşanma haberleri çıkan çift Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan yine boşanma haberleriyle gündemde. Ama bu sefer Pınar Altuğ'un canına tak etmiş olacak ki gazetecileri bayağı bir terslemiş. Şöyle ki Pınar Altuğ'a katıldığı bir galada her zamanki gibi eşi Yağmur Atacan'la boşanacağı yönünde çıkan haberler soruldu. Pınar Altuğ her zaman çıkan haberleri tüm sakinliğiyle geri çevirirken artık kadının canına tak etti ve evet biz boşandık, ondan dolayı Yağmur burada yok cevabıyla tepki gösterdi. Ünlü oyuncu daha sonra ben her dedikoduya cevap vermek zorunda değilim diyerek sinirli bir şekilde oradan ayrıldı.
Ayrıldık demiş.
Hayır.
Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer magazin videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.